Bozmayalım, mikrofonları alacağız. Tamam değil mi?
Bacanak, bacanak kim? Neden? How? Oh no, you, you take his his uh, no. Bacanak lives here. Your wives are the sisters. In Albanian same? Yes, bacanak. Vallahi.
Ee, başta Tuna Hanım'a öncelikle teşekkür ediyoruz. Sağ olsun bizi yalnız bırakmamak adına e, ziyarette bulundular. Güney Kale arkasından dernek adına Bodrum Denizciler Derneği olarak üç yüz tane kombine bilet alarak yanımızda olduklarını fazlasıyla hissettiriyorlar. Bu vesileyle de kendisine bir daha teşekkür edelim. Bugün de güzel bir etkinlikte futbolcu kardeşlerimizi, oyuncularımızı misafir ettiler. Bunun yanında yönetim kurulumuzda yer alan Deniz Ticaret Odası Başkanımız Orhan Bey'e de teşekkür ediyoruz. Hem yönetimde bize destek veriyor, hem halkın sesi olmaya çalışıyor. Bu birliktelik de bence bunun en güzel örneği. Bunu daha da fazlalaştırmaya çalışacağız. Bodrum'da biraz daha iç içe olmaya çalışacağız. Bununla ilgili de çalışmalarımız devam ediyor. Ee, geldiğimiz nokta birincilikte Süper Lig'e çıkmak anlamında bir hedefimiz var. İnşallah bunu becermek adına da fazlasıyla gayret gösteriyoruz, çalışıyoruz. Oyuncularımız, teknik ekibimiz ee, ama sistem ettiğimiz şeyi inşallah ortadan kaldıracağız diye düşünüyoruz. Bize seyirci lazım, destek lazım. Ee, hep söylemeye çalışıyoruz. Bu iş zorlu olmayacak, gönülden olacak. Biz de o sorumluluğu Bodrum'da yaşayan insanların hissetmesini istiyoruz.
Evet, bu gerçek bir işbirliği öncelikle. Ee, aslında buradan yola çıkışımız son derece insani bir duygu durumu. Sezonlar kötü geçiyor arkadaşlar. Her, her sezon için. Mesela biz denizciler için bu sezon kötü bir sezondu. Ee, birinin sezonunun kötü olması sonra da kötü olacağı anlamına gelmiyor ama birlikteliği kaybettiğimiz zaman insanlar ve sektörler yalnızlaşıyor. Ee, biz denizciler bunu çok iyi biliyoruz. Ee, yalnız bırakılmanın, e, sorunlarıyla ilgilenilmemenin, göz ardı edilmenin ne demek olduğunu biliyoruz. E, o yüzden e, bu böyle zamanlarda bir araya gelmek, e, birlikte olmak e, Hep beraber sesimizi yükseltebilmek çok önemli. Bizim denizcilerimiz bütün sezon zorlu, yorucu ve onlar için büyük zararlarla dolu bir sezondan çıktılar. Birazcık dinlenmeye ve keyif yapmaya da ihtiyaçları var. Statta inşallah hep beraber güzel e, galibiyetlerle o keyfi futbol kulübümüzle beraber e, analım istedik. E, biz futbol kulübümüze bir destek veriyoruz, seyirci desteği veriyoruz. E, futbolun görünürlülüğü sayesinde de denizciler de, denizcilerin sorunları da daha görünür ve konuşulur olur diye umuyorum.
Ee, sağ olsun tabii ki Aşkın Başkanımız bizlere burada e, yönetim kurulu görevi verdi. Biz de Bodrum'da Deniz Ticaret Odası olarak sektörümüzü temsilen e, Bodrum sporumuza, kentimize e, sahip çıkıyoruz. E, sağ olsun öncelikle Denizciler Derneği Başkanımızın bu organizasyonda ev sahipliği için teşekkür ediyorum. Takım olmadan, bu birlik beraberlik olmadan başarı gelmeyeceğini çok iyi biliyoruz. Takım bizim takımımız, Bodrum'umuzun hep beraber denizciler olarak e, destekleyeceğiz. E, biliyorsunuz sadece e, bütün e, yerel yönetimler olsun, ticaret odaları olsun, e, ekonomiyi e, canlı tutmak ve e, ekonomiye yön vermek için çalışıyoruz. E, kış aylarında özellikle bu tarz sporlar, kulüplerimiz e, kentimizin ekonomik anlamda çok önemli görev üstleniyorlar. Bizler de bu ekonomide e, hem destek olmak hem de kentimize faydalı olmak için e, görev yapıyoruz.
Çok teşekkürler.
İlk seferberliği kendileri yaptılar. Umarım bundan sonra tüm derneklerimiz de aynı şekilde bizle beraber olurlar. Biz Bodrumlarla beraberiz, Bodrum halkıyla beraberiz. Onların da bizden beraber olmalarını istiyoruz. Hep beraber yeniden Süper Lig'e çıkalım yani.
Hadi be, ekmek be, ekmek be.